Merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle bir vlog çekmek istedim. Biraz kitap okuyacağım. Şimdi mısır patlatıyorum. Mısırla birlikte keyifli bir şekilde kitap okuyacağım. Şu anda saat kaç hemen bakıyorum. Saat şu anda 10'u 10 geçiyor. 11.30'a kadar falan kitap okurum. Sonrasında da belki devam ettiririm dediğim gibi diğer günler. Bugün salı. Bu şekilde vloguma hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar şimdi okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Şu kitabı bugün ödünç aldım. İrade Terbiyesi. Bunu çok merak ediyorum ve çok faydalı olduğunu söylüyor herkes bu kitabın. İçeriğini de çok merak ediyorum. O yüzden okumak istiyorum açıkçası. Hangisine başlasam diye de böyle bir karar verme şeyi, heyecanı var. Şimdi bu var. Sonrasında benim şöyle bir kitabım vardı. Duyulmak istiyorum. Bahsetmiştim bir önceki videolarda. Bu da şöyle, bunun sadece 20 sayfası kaldı. Bunu bitireceğim, yani bitmek üzere. Bunu bitiririm bu ara diye düşünüyorum. Bir de şöyle diğer kitabıma <laughs> hemen geçeyim. Eğlenceli ve yani eğlenceli olduğunu düşündüğüm bir kitap ve hayal gücü sınırsız olan bir kitap. Yine burada seri olarak başlamak istiyorum bunlara da ama şu an henüz başlamayacağım. Ama başlarsam da ilk olarak Kaşif'in Güncesi Yağmur Yiyicilerin Kenti, bundan başlayacağım. Böyle kitapalışverişi videomda biri şey yazmış, hani okursam bahseder misin? Okuyacağım, başlayacağım bu yaz içerisinde ama henüz şu bir ay içerisinde başlayamayacağım diye düşünüyorum ama hiç belli olmaz. Merak ediyorum ben de. Başlarsam ilk olarak ondan başlayacağım. Çünkü bir seriye başladığınız zaman devamlı merak ediyorsunuz ve hani çok fazla boş vaktim yok. Keşke olsa ve böyle sürekli okuyabilsem. Ama merak ediyorum, hani onu böyle bir rahatladığım bir anda belki böyle maraton gibi de çekebilirim. Öyle. Şimdi şu üç kitaptan <laughs> birine karar vermem gerekiyor. Bence öncelikle İrade Terbiyesi'nden başlayayım diye düşünüyorum. Ve aralarda da Büyü Okulu'nu okurum. Yine Duyulmak İstiyorum kitabını da Bitiririm diye düşünüyorum. Bir de ben şöyle bir kitaptan bahsetmiştim. Çocuklar için Felsefe diye bir kitap okumuştum. Devamında ise edebiyatla ilgili bir felsefe kitabından bahsetmiştim 2 video önce. Ama ben o kitabı ödünç almıştım. Çok merak ediyordum, okumak istiyordum. Ama maalesef ödünç olduğu için ve o dönemde çok yoğun olduğum için kitabı okuyamadım. Ama merak ediyorum yani gerçekten. O öyle kaldı. <laughs> Onu da söylemek istedim. Şimdi o zaman hangisini alalım? İrade terbiyesini alalım ve böyle devam edelim. Arkadaşlar bugün 38'e kadar okudum. Çok fazla okuyamadım ama başlangıç yaptım sayılır. Şu anda güzel gidiyor gayet. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Perşembe. Dün maalesef kitap okuyamadım. Bugün de biraz okuyacağım. Vakit bayağı geç oldu. Sonrasında yine kitabıma devam ederim diğer günlerde. Şu anda 39'dan başlayacağım. Arkadaşlar şu anda 63-62'ye geldim. 3. bölümdeyim. Şöyle bölümlerini göstereyim. Güzel gidiyor yani, akıcı gidiyor bence kitap. Üzerine düşünecek noktalar oluyor çokça. Şimdi birinci kitap bölümünü bitirdim. Bu meseleye giriş yaptı ön sözle birlikte. Ön sözde okudum yani. İkinci kitap bölümündeyim. Kişiye özel tavsiyelerde. Tembellik bahanelerindeyim. Üçüncü bölüm. Bu şekilde gidiyor. Böyle kitap kitap ayrılmış bu. Üçüncü kitap çevrenin önemi, dördüncü kitap iç kaynaklarımız, beşinci kitapta irade psikolojisi ve son söz olarak bitiyor. Yani şu an bayağı güzel gidiyor. Bakalım hani nelerden bahsedecek. Ya mesela en son şeyi okudum. Bundan bahsediyordu mesela kitapta. Diyorduk ki arkadaşlar ve bu ortamlar yine hani günümüze benzer sorunlar. O zamanlar daha farklı şekildeymiş. Gazeteler ve dergilerden bahsediyordu örneğin. Şimdi de sosyal medya var gibi. Yine hani gazetelerde var ama yani hani baskın olan şey her dönemde değişiyor ama verdiği zarar aynı gibi bir şey.
İşin gerçeği sorgulandığında birçoğu çalışmak için 3-4 saat zamanlarının olduğunu kabul ederler. Ama bu iş için en az 6 saate ihtiyaçları olduğunu ifade ederler. Bu yüzden hiçbir şey yapmama gerek yok diye düşünürler. Ben de size o zaman günde sadece 3 saat çalışın diyorum. Bakın göreceksiniz. Günde 3 saat çalışmayla 6 ay sonraki verim mi yoksa günde 6 saat çalışmayla 3 ay sonraki verim mi daha faydalı olur? İş miktarı aynı ama sonucun farklı olacağı kesin. Gottfried Leibniz'in dediği gibi beynimi parlatacağım diye ne kadar aşırı çalışırsanız o kadar köreltirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi ve 89'a kadar okudum. Yine üniversitelerden bahsediyordu son bölümde. Yine tembellik bahanelerini anlatıyordu. Yine devam edeceğim kitabıma. Güzel gidiyor. Bu şekilde. Yavaş yavaş okuyup sindirilebileceğini düşündüğüm bir kitap. 200 sayfalıkmış. Belki vlogun sonunu hani direkt kitabı özetleyerek de bitirebilirim. Ya da diğer vlogumda da bu kitabı devam ettirebilirim.